Teknoloji meraklıları neden yeni Snapdragon 6 Gen 4'ü bu kadar seviyor? Hadi gelin, öne çıkan özelliklerine birlikte bakalım. En yeni 4 nanometre işlemci mimarisiyle üretilen Snapdragon 6 Gen 4, üstün güç verimliliğini parmaklarınızın ucuna getiriyor. Daha hızlı CPU ve GPU performansıyla daha akıcı çoklu görev deneyimi ve muhteşem oyun anları yaşayın. Fotoğraf çekmeyi seviyor musunuz? Üçlü 12 bit ISP, her seferinde harika fotoğraflar için 200 megapixel'e kadar sensörleri destekliyor. Ayrıca 5G ve Wi-Fi 6E bağlantısıyla gittiğiniz her yerde kesintisiz bağlantıda kalacaksınız. Bir de yapay zeka büyüsünü unutmayalım. INT4 yapay zeka desteğiyle telefonunuz daha akıllı ve verimli hale geliyor, ihtiyaçlarınıza uyum sağlıyor. Mobil potansiyelinizi ortaya çıkarmaya hazır mısınız? Bir üst seviye deneyim için Snapdragon 6 Gen 4'ü seçin. Snapdragon 6 Gen 4, mobil deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyın.